Ne var lan bunun içinde?
Aç da bak şipşak. <laughs>
Ay kalbim duracak. Çil çil altınlar. Maşallah lan maşallah maşallah kapa lan. Bunlar nedir lan, kumaş mıdır? Ver lan bakayım Arap abi şunları. Bana layık mıdır bunlar?
Alayı ipektir Pembe abla. <laughs> Herhalde.
Doğru mu dersin? Hakikaten bunlar da bana layıkmış. Ben bunları kendime doğum biçerim ipekten ha.
Kız ana. <laughs> Bunlar ne?
Arap şeyhinin bana gönderdiği hediyelerdir kızım.
Bu hediyeleri de Şeyh Abdülaziz'in oğlu Prens Muaz Hazretleri senin için gönderdi sultan. <laughs>
Öyle mi? Ay çok sağ olsun. Ne gerek vardı?
Hiç gerek olmaz mı be kızım? Ee, e, Arap abili taşıyın diğerlerini.
Ha?
Hepsini içeri taşıyın. Poşetleri de.
Hadi kardeşim şipşak.
Ama sakın poşetleri de atmayın ha, bizim bakkal Saliha'ya satarız onları.
Evet.
Bir bakayım sen onu bana.
Vay be abla.
Ha.
Yanlışım varsa düzelt ama sayende zengin olacağız ha.
Şeyh Hazretleri Sultan'la senin kaldıkları otelin kral dairesine yemeğe bekliyorlar şipşak. Yuh.
Hayatta olmaz be. Ne işimiz var orada?
Olur kız, hayatta her şey olur. Asıl bizim bu mahallede ne işimiz var? Biz böyle ne bileyim ve kral dairelerine layıkız değil mi? Söylesene Rıza, biz geliriz.